Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu çamaşır makinem köpürmüyor. Çamaşırlar köpük köpük olmuyor. Neden? Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu belirteyim. Çamaşır makinenizde çok köpük olması, her yerin köpük köpük olması çok iyi bir şey değil. Gerçekten değil yani. Hatta bununla ilgili de araştırmalar yapabilirsiniz. Makinenin bu içerisinde köpük çok fazla varsa makinenin hareketleri kısıtlanır. Tam yıkama yapamaz. O nedenle suyu aldığında makinenizin suyunun içerisinde bir parmak kadar köpük olması yeterli. Çok fazla köpük olmasının zararı olduğu gibi çok az deterjan kullanarak az köpük olması ya da işte az deterjanla yıkanması da zararlı. Bu da işte çamaşırlarınızda sertleşmeye, grileşmeye, rezistansta kireçlenmeye, bu tarz arızalara yol açar. Normal kullanacağınız deterjan, mesela böyle ölçü kabınız var. Bardakla ölçersek 5 kilogram çamaşıra bir bardak, yani böyle çay bardağı deterjan yeterli. Biz zaten bunları YouTube kanalımızda, diğer videolarımızda anlattık. Tek tek anlattık. Buna göre ölçeklendireceksiniz. Mesela siz 2,5 kilo attınız çamaşır. Bunun yarısını koyacaksınız. Tabi bu benim kullandığım ölçü ama hani genelde standart bu şekilde. Deterjana göre de değişebilir. Fakat bazılarında mesela şöyle bir fikir var. Ben ne kadar çok deterjan koyarsam o çamaşırlarım o kadar güzel yıkanır, o kadar temiz olur. Değil. Öyle olmuyor bu işler. Çünkü çok deterjanda aşırı köpük oluştuğunda yine belirttiğimiz gibi makine zorlanıyor. Tam yıkama yapamıyor. Sıkmada zorluk yaşar. Mesela makinenizde köpük tanıma özelliği yoksa çamaşırlar tam durulanmaz. Bütçenize de zarar, çevrenize de zarar. Dolayısıyla deterjanın ölçüsünü iyi ayarlamak lazım. Sonuca bakacaksınız. Sonuç ne? Çamaşırlarınız güzel yıkanıyor mu? Mesela aldığınız çamaşırları hepsi temiz, misler gibi, bir sıkıntı yok. Köpüğü kafaya takmayın. Mesela bu deterjan kabımız var. Bu kabın içerisinde kontrol edin. Aşırı köpüklüyse eğer çamaşırlarınız, bu deterjan kabının temizliğini güzel yapın. Bazen hani olabilir, deterjanı alamaz makine. İşte su tazyiki yetersizdir. Bunları da anlattık yine. Veya işte bu deterjan gözünüzde bir sıkıntı vardır. Suyun tazyiği yeterlidir fakat fıskiyelerden su az geliyordur, tıkalıdır. Ya da suyunuzu çamaşır makineniz ısıtmıyordur. Yani soğuk suyla yıkama yapıyordur. Bu tarz nedenlerden dolayı da hiç köpürmeme sorunu olabilir. Çünkü deterjanı makine almıyor demektir. Ya da alıyor, su soğuk olduğu için, soğuk suyla yıkamaya çalıştığı için de çok minimal seviyede köpüklenme oluyordur. Program artık yıkamaya geçti. Ondan sonra işte cama dokunduğunuzda suyun sıcaklığını camdan alabilirsiniz. Oradan hissedebilirsiniz. Sonuç olarak çamaşırlar lekeli değilse, temiz yıkanıyorsa köpüğü çok fazla dert etmeyin. Videoyu da daha fazla uzatmaya gerek yok. Kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.